Vallahi arkadaşlar ne alsam birazcık şaşırdım açıkçası. Ling alsam Amon birazcık delirtir beni, üstüne Melissa ultimi bozar. Bıçak toplayamam. Lancelot oynasak Lancelot'uma kendim birazcık şeyim. Feni gibi gözüküyor şu an ya.
Acı, hala yaşadığımın bir kanıtı.
Gerçi takımda tank da yok. Sanırım bu maç Lancelot oynayacağım ya.
Güller solar. Yap.
Buradan eskiye de selamlar bu arada. Abone olacağım diyor reis. Teşekkür ederiz. Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün zaten pik ekranında da birlikteydik. Bugün gördüğünüz gördüğünüz gibi aynen <laughs> görmüş olduğunuz üzere Lancelot oynuyorum. Ee, arkadaşlar karşıda Amon'u görünce Ling alasım gelmedi açıkçası. Ya sürekli görünmez oluyor vesaire. Ling'in de her şeyi, bütün olayı düz vuruş. O yüzden e, ultim yokken Amon'a free kill'dim. Ben de dedim Lancelot oynayayım. En azından bu biraz daha skill çarı. Şimdi şöyle bir olayımız var arkadaşlar. Ee, ben Lancelot'u <laughs> fazla oynayamıyorum. Zaten görmüş olduğunuz gibi altmış maç kırk oranı mı ne var. Ama satmayacak kadar da biliyorum. Şimdi seriden başlayalım. Karşıdaki Arlott bu arada kıymetli gönül dostları. Arlott bayağı sıkıntı. Yani ne yalan söyleyeyim, Arlott yargı dağıtıyor ya. Hocam tek yedim ben ama. Bunu kesmeyi başardık. Hiçbir yeteneğim yok. Birazcık o yüzden çekiniyorum da. Of, stun çok iyi geldi ama. Tamam, hemen şunu oynayıp gidelim. Evet, ben ne diyordum kıymetli gönül dostları. Bu Arlott arkadaşımız var ya. Arlott arkadaşımız felaket bir şey. Ya ben böyle tek atan bir şampiyon görmedim diyecektim. Bizimki öldü. Ben onun için buraya gelmiştim. Neyse diyelim. Ee, Amon umarım benim redime gitmez. Amon redime giderse bir tık üzülürüm. Buradan bu arada yengeci de oynayalım. Yengeci aldık mı almışız gerçi, tamam. Şunu alalım o halde. Buradan şöyle küçüğümüzü oynayalım.
Kılıç kullanan birçok kişi gördüm ve bir tanesi bile
Çok garip bir rotasyon oldu ama en azından oyunda aktifiz. Helal olsun, Angela Florin'i kesti. Angela dedi ki Angela daha iyi lan dedi. Amon ama işte. Sövmeyin bana, sövmeyin, sövmeyin, sövmeyin.
gül koklayan bir kaplan gibiyim.
Angal. Shado'dan Angal pingi geldi. Hocam Rüzgar. Videodayız Rüzgar. Yapma Rüzgar. Rüzgar yapma Rüzgar. Rüzgarım. Yapma Rüzgarım. Öldü aslında o ya. Florin yetişti ya. Of. Kötü oldu arkadaşlar. Neyse hemen geliyorum. Brody de üstte solo kill yedi. O kötü oldu. Bak şeyi kaçırdım. O B S'e bakarken bulutu kaçırdım. Dakika iki oldu. Ben hala dört değilim. Yani dördü reddettik. Üstüne bu hiç yakışmadı yani. Neyse ya, dönelim. Yok abi, böyle oyun mu oynanır?
O barbarlar bana bir atamaz.
Bir yandan farmı da bırakmayalım. Ben biraz oyunda aktif olmak isterken birazcık kendimi geri düşürdüm tam aksine. Allah bakalım, bu maç biraz sıkıntı başladık. Daha dakika üç oldu, ben yeni dört olacağım. Hayırlısı olsun. Toparlayacağımıza inanıyorum arkadaşlar. Hemen buradan bir de mavimi oynayayım diyeceğim de.
Hayranım bana bir beste yazmış ama kafiyeli olsaydı.
Arlott'a oynayacağım ya. Yok, bugün Arlott'tan ne çektim ben? Arlott oynayacağım ki Arlott'u fazla kastırmayalım. Florin de yukarıda.
Flor'un çiçeği muhtemelen Arlott'tadır. Yok, Amon'da. Arlott'tan görüş yok ayrıca. Neyse. Tamam, şunu oynayayım bakayım. Bu varsa bunu oynayayım. Amon'da mavi yok. Tamam, benim mavimi almamış. Kendi mavisini de ben alıyorum. Şu an için okey. Herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle çalalım. Ee, güzel. Güzel. Team güzel. Ben biraz açılayım yalnız ya oyuna hocam. Oyun oynayalım biraz. Bu ne böyle? La ben ne yaptım? İp- Of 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 of, bu move'lar ne? Elim çarptı bu arada. Bilerek atmadım. Açıklama yapamıyorum. Hani şunu bunu yapacaktım, böyle yaptım diyemiyorum. Elim çarptı.
Kılıcım karanlığı delip geçen bir şimşek.
Yok ya, bu ben de bugün sal- çok saçma bir alıklık var. Ama videoda çekmem gerekiyor arkadaşlar. Bu hallerimi birazcık idare edin. Az kaldı ya. Kurtuluşa az kaldı. Vallahi billahi az kaldı. Ben de inşallah büyük YouTuber'lar gibi çoğu elimi videoluk şekilde oynamaya çalışacağım.
Kötülükle beslenen herkesi kılıcımla arındıracağım.
Bizimkiler Arlott'u mu kesti? Hayır. Oo, çok iyisiniz. Dostum çok pardon ya. Adam kesmiş bu arada Arlott'u.
Kahraman olmayı seçmeseydim harika bir arp sanatçısı olabilirdim.
Ben de bak şimdi full farm'a yapmış oldum. Yani farm yapmış gibi hissediyorum kendimi sadece. İkisinin ortasını yakalamak lazım da.
Alkışlarınızı duyamıyorum.
Bir öyle de öyle geçti diyebiliriz. Şu Arlott'a bir tur daha gidelim. Turtle var gerçi, çok mantıksız bir şey ama. Kestin mi? Yok ya. Şu Arlott'un bozukluk.
Kılıcım vücudumun bir parçası.
Çok sağ ol ya. Kadita bilerek saldı bu arada neredeyse. Hiç vurmadı.
Tüm bu yaptıklarım senin için.
Çok güzelsin Kadita. Turtle'a gidelim diyecektim. Turtle'ı almışlar. Bunu oynayalım bu arada ya.
Sana ufak bir çiz... Ölümü hisset.
<laughs> Ya Allah'ım neyse tamam kanka, olur olur. Olur mu olur, sıkıntı yok. Bir şey oldum böyle. O neydi ya? Havada kalınca küm dedim. Ucube gözüktük. Tamam. Şimdi vahşimizi tamamlayalım.
Herkesin zayıf yönleri vardır. Ama ben bir istisnayım.
İkincimiz bitti. Güzel takım skor... Abi biraz erken attım. Takım skorlarının yarısına falan katılmışız. Yine idare ediyoruz bir yerden. Bir tane şu bitmeyen savaşın küçüğünden alayım. Şu manasından. Ya lazım oluyor biliyor musunuz? Q'yu sürekli kullanacağım. Geliyorum oraya, minyonlar da geliyorsa onu zorlarım diyecektim. Kendisi zaten açılıyor. W'su vuruyor bunun ya. Çok da kaşınmıyorum tabii ama. Keseriz bu arada ya.
Ah, Angela yeter ama. Vallahi ağlayacağım. Ağlatacaksın beni.
Ah, Odette. Güzel Odette.
Buradan bir de Melisa geliyorsa.
Ölümü hisset.
Öl be. Öl be. Yanarak öl. Tamam. Arkadaşlar idare edin, olacak bu kadar. Ama gelişeceğim Lancelot'ta söz. Böyle bizimkiler fight atıyor. Aa, of çok güzel oynadın Kadita. Kaç kaç kaçtım bir de çok iyisin. Burada devam edecek mi? Etmiyor. Aşağıda durumlar nasıl? Bizimkiler Arlott'u kule altına sıkıştırmış. Helal olsun. Güzeliz. O ikiniz de kesmez değil mi ya? Dostum dikkat et. Dikkat dikkat dikkat. Geliyorum geliyorum geliyorum. Gördü beni ama.
O barbarlar bana tek bir yumruk bile atamaz.
Yiyin kesti. Tam buraya boşuna gelmiş olduk birazcık. Böyle Turtle'a gidelim. Turtle'ı kesip
Ah, Odette. Güzel.
buradan uzayalım. Arap atı gibi açılırım da umarım. Güzel bir video olur ya. Bundan sonra daha ne olur bilmiyorum ama şöyle bir açılsam bir anda böyle herkesi yok etmeye başlasam falan. Çok güzel olacak. Bana da iyi bir video olmuş olur. Çok da sevinirim valla. Şimdi şöyle başlayalım o zaman.
Herkesin zayıf yönleri var. Ama ben bir
Of tabi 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 tabi. Şu yetenekleri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Arkadaş izin verdi onu kesmeme resmen. Bir saniye.
Kuleniz yıkıldı.
Oradan da minyon gitmese yani. Öleceğiz gideceğiz harbiden.
Ölümü hisset.
Nice, tamam. Sayılır mı bilemedim ama red'i çaldı adam aradan. Şöyle bir yenilenme bastım. Anam da doluyor. Neyse seni minyonlara yaklaştırmayacağım oğlum. Git buradan.
Kılıcım karanlığı delip geçen bir şimşek.
Bu da öldü. Çok güzel. Tamam. Hadi Allah'ım dualarımı kabul ediyor galiba. Bir anda böyle tienzy Lancelot mekanikleri falan yüklense bana. Yok artık taneler. Bende var ya isteklerim bir bitmiyor ya.
Sana ufak bir çizik atacağım.
Şuradan mid kuleyi de alıp buradan tüyeyim direkt. Bu arada şu itemden sonra da bunu öneririz. Güzel olur. Uzalan arkadaşımdan. Şimdi. Oo, ne diyorsun ya? Sıkıntı. Arlott sıkıntı. Arkadaşlar ya yayında Arlott'tan neler neler çektim. Şu an benim Arlott'tan korktuğum kadar kimse kimseden korkmuyordur.
Kılıç kullanan birçok kişi gördüm ve bir tanesi bile bana rakip olamaz.
Şöyle. Rüzgar sana da buradan selamlar. Onu kestik mi beraber? Rüzgar onu götürdüyse orada içeride bitirir onun işini.
Kötülükle beslenen herkesi kılıcımla arındıracağım.
Ben burada diğerlerini oynamaya çalışayım biraz da. Oo bir saniye. Yok, içeride işler ters gitti galiba. Of! İyiydi lan. Yine de iyi ilerledim. Yine de iyi ilerledim. kırk maç, pardon altmış oran. Oğlum ben ne diyorum? Neyse tam sustum arkadaşlar, rahat olun. Böyle bir... Ah be. Ultisini aldık. Neyse tamam, sıkıntı değil. Of. Vallahi var ya arkadaşlar, rezil Lancelot gameplay ama bir şekilde idare ediyoruz sanki be. Abo. Bu ne? Bu ne? Ne yapıyor bu? Devam etsem mi ya? Edeyim gitsin. Oy! <laughs> Ya var ya, Angela'da olmasa ne yapacağım bilmiyorum. <laughs> İyi ki Angela'ya denk gelmiş. Soloyum bu arada arkadaşlar. Angela'da denk geldiği için Lancelot'umuzu konuşturuyoruz ya.
Tüm bu yaptıklarım biricik Odette'im için.
Adeta. Kötü değiliz ya. Genele bakarsak yine iyiyiz. Fena. İdare ediyorum arkadaşlar. Ediyorum ediyorum. Ama daha çok yolum var tabii ki. Bu Lancelot'u da böyle iyi oynadığım çarlar arasına ekleyeceğim. Şüpheniz olmasın. Bizim takım bayağı öne geçti şu an. Yok ediyoruz adeta.
Hadi ama. Alkışlarınızı duyamıyorum.
Bundan sonra da bir tane bundan alalım. Şöyle rakip de geliyor bir yandan ama.
Canım vücudumun bir parçası.
Bunu alıp. Neredesiniz gençlik? Oo, burada biri var. Yokmuş.
Bir hayranım bana beste yap.
Bizim çocuk kesti.
Ölümü hisset.
Oha hasarıma bak. Oha hasarıma bak. Şaka mı? Bu hasar şaka mı? Bu hasar şaka mı? Ne diyorsun? Ling adam artık Lancelot adam mı yoksa? <laughs> Manyak. <laughs> Oha. Arap atı gibi açıldık lan. Duam kabul oldu resmen. Böyle rakibin bulutunu da çözelim. Of çok iyiydi ya. Arkadaşlar hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Şu maç sonu skorunu da gösterelim. Arkadaşıma da teşekkür ederim bu arada. Solo'dan denk gelen çok iyi bir oyuncusu kendisi. Oyuncudur kendisi diyecektim pardon. M V P'de almışlar galiba. Yok almamış ama olsun. Bayağı iyi bir maçtı. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.